Sabahın biri bir bakmışım geri döndü, şey yapmış. Kınık 5 video ile geri döndüm mü yapılır? Ben hiç böyle bir şey yapmadım kardeşim.
Baş ağrısı nedeniyle.
Ben eskilerde gittim, yok geri döndüm hiç. Oğlum sadece birkaç video paylaşmadım. Ben de bir aralar paylaşamadım. Ben buralarda başladım oğlum.
Ne var lan bunun içinde? Süt var Faruk, iç onu.
Hatta bunu paylaştım anı hatırlıyorum hatta.
Ne var lan bunun içinde? Süt var Faruk, iç onu. Lan ben
De gelmiş iki video paylaşmış, sonra silmiş silmiş, sonra yine iş yapmış, sonra da geri döndüm. Boş konuşuyor yani. Bir de boş boş yorum açıyor.
Senin var ya senin.
Engelimi açma diyor. Engelimi açmayacağım diyor. Kardeş yani anladık yani. Boşuna engelimi açma falan yapma. Sen 1000 kere oraya yazsan bile ben engellemem seni. Giderim hepsine cevap veririm. Yani ona göre adam ol. Bir gelmiş. Oğlum nasıl 5 video paylaşıp enayi gibi 10 abone kasabilir? Ben hala onu anlamıyorum. Ya bak şimdi. O zaman öyle videolarda paylaştığımda 6 abonesi vardı. Şimdi sadece bu videoları paylaştım ve 10 abone. Ben ise 14 abone. Yani böyle bir kanala abone oluyorsanız sizin beyninizin ön abonunuzu.